Arkadaşlar ben değişik YouTube kanalları izliyorum. Dün size bahsettim işte Tayvan, Tayvan adam falan gibi. Ee, bir tane daha arkadaş var. Amerika'ya gitmiş. Bu, bu kısım çok ilginç. Amerika'da işte hiç işi yok, lisanı yok. Önce beş ay altı ay ailesini arkada bırakmış. Lisan öğrenmiş falan. Ondan sonra demiş ne iş yapayım ben? Hani lisanı da yok işin kötüsü. Düz iş, daha yüce işler çünkü yüce bir işten, beyaz yaka işinden gitmiş Amerika'ya. Amazon'da satış yapayım demiş. Şimdi Amazon'da herkes malını satabiliyor. Bizdeki platformlar gibi ama dikkati çekmek, görünebilmek kolay bir olay değil. O da e, kendi anlattığını anlatıyorum. E, home improvement. Aslında home improvement evleri tadilatı demek ama o onu şey olarak kullanmış. Yani evi geliştirme. E, ne koyayım abi işte yastık kılıfı, çarşaf, e, anladın, perde, merde, kumaş, tekstil, havlu mavlu satayım Türkiye'den diye. Ondan sonra e, yani Türkiye'den kopsa da Türk ürünlerinden kopamıyorlar. Sonra bunların fotoğraflarını çekmiş, koymuş şeye, e, Amazon'a. İşte satış bekliyor. Çok zayıf yani açılmıyor satışlar. Sonra biri demiş ki arkadaşım anam Amazon'da öyle aman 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 Amazon'da öyle satış yapılmaz ama demiş ama nasıl yapacağız demiş. Arkadaşım demiş, ilk böyle bir başta bir yirmi otuz ürünü bedava vereceksin sıfır liraya demiş ya da bir liraya. Tamam. E bir dolara Amerikan parası. Sonra sonra demiş. Sonra demiş tak diye fiyatı arttıracaksın. Sen demiş orada çok sattığın için anlık böyle yüz elli iki yüz Amazon seni hemen en üst sıralara çekecek demiş. Oradan sonra çok satılan ürün diye sen yirmi otuz kırk liradan e, neyse dolardan satacaksın. İyi lan demiş, deneyeyim ben bunu madem böyle bir usul var. Arkadaş da yastık kılıfı satıyormuş, yastık kılıfı. Yastık kılıflarından işte yüz tanesini, iki bin yastık kılıfı var elinde. Demiş ki yüz tanesini bu fiyattan veririm, kalanları çakarım fiyata diye. Sonra girmiş Amazon'a işte sıfır, sıfır dolar bedava satıyor. Başında beklemiş ekranı nasıl saldıracak insanlar diye. Hiçbir hareket yok. Hiçbir hareket yok. Ondan sonra demiş ki yatmış uyumuş. Sonra sabah bir kalkmış iki bin yastık kılıfının tamamı gitmiş. Çünkü siz bir sipariş veya ne diyeyim bir teklif verdiğiniz zaman onun onayı için bir saat iki saat bir süre geçiyormuş. O iki saat süre geçene kadar o hiç satılmadığını düşünmüş. Yatıp uyuyunca tamamı gitmiş. Tamamı zarar. iki bin tane yastık kılıfı şey beleş. Onu da göndermeme şansı yok. Önden deposunu alıyor Amazon. Ama öyle ama öyle Amazon öyle. Almış deposunu.